Tarih bazen kazananlar tarafından yazılır ama bazen de mağlubun utancını gizlemek için sessizliğe gömülür. Bugün o sessizliği bozmaya geldik. Çölün ortasında, güneşin kavurduğu topraklarda, güneş batmayan imparatorluğun kibrinin nasıl yerle bir edildiğini anlatacağız. Çanakkale'den sonra İngilizlere vurulan en ağır tokat, on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç binden fazla İngiliz askerinin tek bir Osmanlı subayının önünde diz çöktüğü o kutlu gün, Kut'ül Amâre. Hazır olun. Bugün sadece bir savaşı değil, imkansızın nasıl başarıldığını, bir milletin onurunu ve çöl aslanlarının destanını dinleyeceksiniz. Yıl bin dokuz yüz on beş. Birinci Dünya Savaşı tüm şiddetiyle devam ediyor. İngilizlerin tek bir hedefi vardı: petrolün kalbi olan Bağdat'ı ele geçirmek. General Townshend komutasındaki İngiliz birlikleri Mezopotamya'da hızla ilerliyordu. Onlara göre Türk ordusu yorgundu, bitmişti ve bu çöller onlar için çocuk oyuncağıydı. Ancak unuttukları bir şey vardı. Türk askeri vatan toprağının bir karışını bile kanını dökmeden teslim etmezdi. Selman-ı Pak Muharebesi'nde büyük bir bozguna uğrayan İngilizler çareyi Kut kasabasına sığınmakta buldular. Kaçacak yolları kalmamıştı. Dicle Nehri'nin kıvrımları arasında sıkışıp kalmışlardı. beş Aralık bin dokuz yüz on beş kuşatma başladı. Halil Paşa komutasındaki altıncı Ordu Kut kasabasını bir çelik çember gibi sardı. İngilizler için kabus dolu günler başlamıştı. Dışarıdan yardım gelmiyordu. Gönderilen her kurtarma birliği Mehmetçiğin süngüsünde eriyordu. İçeride durum felaketti. Atlarını yemek zorunda kaldılar. Açlık ve hastalık İngiliz ordusunu kemiriyordu. İngiliz hükümeti rüşvet teklif etti. Halil Paşa'ya kuşatmayı kaldırması için tam iki milyon sterlin önerdiler. Peki Halil Paşa ne mi yaptı? Tarihe geçecek o cevabı verdi. Bizim için vatan toprağı satılık değildir. Sizin paranız bizim onurumuzun karşısında kağıt parçasıdır. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı. O sabah güneş Türk'ün zaferi için doğdu. General Townshend kılıcını Halil Paşa'ya teslim ederek kayıtsız şartsız teslim oldu. İngiliz tarihçisi James Morris'in deyimiyle İngiliz askeri tarihinin en aşağılayıcı teslimiyeti gerçekleşiyordu. Halil Paşa ordusuna yayınladığı mesajda şöyle diyordu: Aslanlar, bütün Türklere şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları şen ve şad olsun.
O gün Dicle Nehri mağlubun gözyaşlarıyla, galibin ise tekbir sesleriyle yankılandı. Kut'ül Amâre sadece bir askeri başarı değil, bitti denilen bir milletin yeniden diriliş muştusuydu. Peki neden bu kadar az duyduk bu zaferi? Neden yıllarca ders kitaplarımızda sadece birkaç satırla geçildi? Çünkü birileri bu büyük utancın hatırlanmasını istemedi. bin dokuz yüz elli iki yılına kadar Kut Bayramı olarak kutlanan bu zafer, NATO üyeliği sürecinde İngilizlerin hassasiyetleri uğruna sessizce rafa kaldırıldı. Ama tarih gerçektir ve gerçekler asla ölmez. Bugün biz o çöllerde şehit düşen binlerce Mehmetçiğin hatırasını yeniden canlandırıyoruz. Halil Paşa'ya Kut soyadını veren o büyük zaferi kalbimize kazıyoruz. Kut'ül Amâre, imandır, azimdir, tam bağımsızlıktır. Bu zafer bizimdir. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Eğer bu vatanın gizli kalmış destanlarını daha fazla duymak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, tarihini bilmeyenler başkalarının yazdığı masallara inanırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.